Dedesi Hazreti Abdülmuttalib. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesinin Haşim oğulları kolundandır. Babası Abdullah'tır. Onun da babası Şeybe'dir. Peygamberimizin dedesi olan Şeybe Medine'de doğdu. Şeybe babası Haşim vefat ettiğinde daha çocuktu. Bir gün Medine'de dayılarının evi önünde arkadaşlarıyla ok talimleri yapıyordu. Onları seyreden büyükler Şeybe'nin alnında parlayan nurdan onun şerefli bir kimsenin oğlu olduğunu tahmin ederek hayran kaldılar. Ok atma sırası Şeybe'ye geldiğinde yayını gerip hedefe okunu saldı. Ok tam isabet edince o heyecanla "Ben Haşim'in oğluyum, elbette okum hedefini bulur" dedi. Onun bu sözlerinden Mekkeli Haşim'in oğlu olduğunu anladılar. O sırada Haşim ölmüştü. Abdümenaf oğullarından biri Mekke'ye döndüğünde Haşim'in kardeşi Muttalib'e, Medine'de bulunan yeğenin Şeybe çok akıllı bir çocuk. Alnında da herkesi hayran bırakan bir nur parlıyor. Böyle kıymetli bir çocuğu yanınızdan ayırmanız doğru mu? Dedi. Bunun üzerine Muttalip hemen Medine'ye gitti ve yeğeni Şeybe'yi alarak Mekke'ye getirdi. Mekke sokaklarında bu çocuk kimdir diye soranlara da kölemdir derdi. Bundan sonra Şeybe'nin ismi Muttalib'in kölesi anlamına gelen Abdülmuttalip olarak kaldı. Abdülmuttalip amcası Muttalip vefat edinceye kadar onun yanında kaldı. Abdülmuttalib'in mübarek bedeninden misk kokusu gelirdi. Alnında Allahü Teala'nın habibi Muhammed aleyhisselam'ın nuru parlar, etrafına hayırlar, bereketler saçardı. Her ne zaman Mekke beldesine yağmur yağmayıp kıtlık olsa Mekkeliler Abdülmuttalib'in eline yapışıp kendisini Sebir Dağı'na çıkarırlar, dua etmesi için ona yalvarırlardı. O da kimseyi kırmaz, Allahü Teala'ya yağmur ihsan etmesi için dua ederdi. Cenab-ı Hak Abdülmuttalib'in alnında parlayan sevgili peygamberimizin nuru bereketine duasını kabul eder, bol bol yağmur gönderirdi.
Böylece Abdülmuttalib'in günden güne kıymet ve itibarı çoğaldı. Mekkeliler onu başlarına reis seçtiler. Ona karşı gelen olmaz, emri altına giren de rahat ve huzur bulurdu. O devrin hükümdarları da Abdülmuttalib'in faziletini ve büyüklüğünü tasdik ederlerdi. Sadece İran Kisrası onu çekemez, açık ve gizli olarak ona düşmanlık beslerdi. Abdülmuttalip Hanif dinine tabiiydi. Yani Müslüman idi. Bu din dedelerinden İbrahim aleyhisselam'ın diniydi. Bu sebeple hiçbir zaman puta tapmadı ve hatta yanlarına bile yaklaşmadı. Kâbe'nin etrafında Allahü Teala'ya dua eder, ibadetini yapardı. Bir gün rüyasında bir kimse, "Ey Abdülmuttalip, kalk Tayyibe'yi kaz" diyerek kayboldu. Ertesi gün kalk Berre'yi kaz dedi. Üçüncü günde aynı kimse kalk Mednune'yi kaz emrini verdi. Rüyanın arkası kesilmiyordu. Dördüncü gün ise yine o kimse, "Ey Abdülmuttalip, kalk Zemzem kuyusunu kaz" deyince Abdülmuttalip, "Zemzem nedir? Kuyu nerededir?" diye sordu. O zat da, "Zemzem bir sudur ki hiç eksilmez ve dibine erişilmez. Dünyanın dört bucağından gelen hacılara kifayet eder. Cebrail aleyhisselam'ın kanadıyla vurduğu yerden çıkmıştır. Allahü Teala'nın İsmail aleyhisselam için yarattığı sudur. Susuzları kandırır, açları doyurur, hastalara şifa olur. Yerini bildireyim. Kurban kestikleri zaman artıklarını bir yere dökerler. Sen oradayken kırmızı gagalı bir karga gelir. Gagasıyla yeri eşer. Karganın eştiği yerde bir de karınca yuvası görürsün. İşte orası Zemzem'in yeridir, dedi. Abdülmuttalip sabahleyin yanına oğlu Haris'i alarak Kâbe'ye gitti ve heyecanla beklemeye başladı. Bir ara rüyada söylenildiği şekilde kırmızı gagalı karga gelip oradaki bir çukura kondu ve gagasıyla yere vurmaya başladı. Altından karınca yuvası çıktı. Abdülmuttalip ile oğlu Haris derhal orayı kazmaya başladılar. Bir müddet kazdıktan sonra kuyunun ağzı göründü. Abdülmuttalip bunu görünce Allahü ekber, Allahü ekber diyerek tekbir getirmeye başladı.
Başından beri kuyunun kazılmasını dikkatle takip eden Kureyşliler ona dönerek: "Ey Abdülmuttalip, bu babamız İsmail'in kuyusudur. Onda bizim de hakkımız vardır. Bizi bu işe ortak etmelisin" dediler. Abdülmuttalip ise derhal karşı çıktı ve "Hayır, bu iş sadece bana ihsan edilmiş bir vazifedir" diye cevap verdi. Bunun üzerine Kureyşliler, "Sen yalnızsın. Tek oğlundan başka kimsen de yok. Bu şekilde bize karşı koyman mümkün değil" dediler. O zaman içi burkuldu. Çünkü kendisini kimsesizlikle ayıplıyorlardı. Ellerini semaya kaldırarak, "Ya Rabbi, bana 10 çocuk ihsan eyle. Eğer bu duamı kabul buyurursan, içlerinden birini Kâbe'de kurban edeceğim" diye yalvardı. Abdülmuttalip kazı işinin tehlikeli bir hal aldığını, neticede şiddetli çarpışmaların olabileceğini düşündü. Sonunda kazmayı bırakarak anlaşma yoluna gitti. İşin bir hakem tarafından halledilmesini istedi. Sonunda Şam'da oturan bir kâhinin buna bir çare bulacağına karar verdiler. Kureyş'in ileri gelenlerinden bir grupla yola çıkıldı. Yolda susuzluktan ve sıcaktan ziyadesiyle bunalan kervan hareket edemez oldu. Artık bir damla suya can atacak hale gelmişlerdi. Tek arzularının bu olmasına rağmen kavurucu çölün ortasında su bulmak imkansızdı. Herkesin ümidini kestiği bir anda Abdülmuttalip onlara, "Geliniz, geliniz, toplanınız. Hem size hem de hayvanlarınıza yetecek kadar su buldum" diye bağırdı. Muhammed aleyhisselam'ın mübarek nurunu alnında taşıyan Abdülmuttalip su ararken devesinin ayağı büyük bir taşa takılmış ve taş yerinden oynayınca altından su çıkmıştı. Herkes koşarak geldi, kana kana su içerek yeniden hayat buldu. Abdülmuttalib'in bu büyüklüğü karşısında mahcup olan Kureyşliler, "Ey Abdülmuttalip, artık sana diyecek bir sözümüz kalmadı. Zemzem kuyusunu kazmaya en layık olan sensin. Bu hususta seninle bir daha münakaşa etmeyeceğiz. Artık hakeme gitmeye de lüzum kalmadı. Geri dönüyoruz" dediler ve Mekke'nin yolunu tuttular. Abdülmuttalip alnında parlayan nurun hürmetine Zemzem kuyusunu kazıp suyu çıkarma şerefine kavuştu. Ya Habiballah, ya hayral beşer, müştakınam, öyle kim leb teşneler yanıp diler hemvare su.